Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün iki Mayıs iki bin yirmi dört. Bu yayınımızda K D P'nin seçimleri ertelemek için ya içine girdiği arayışlara, yaptığı planlara bakacağız. K D P bir yol arıyor. Neyin yolu? Seçimleri erteleme yolu. Aslında başka bir ifadeyle kendi iktidarını kaybetmeme yolunu arıyor ama bir yol da bulamıyor. Bulamadığı için de tehlikeli ve Kürtler arası ciddi çatışmalara, savaşa sebep olacak başka planlar üzerine çalışıyor. Aslında buna sadece K D P'nin planı demek eksik olacaktır. K D P ile Türkiye ya da Türkiye artı K D P'nin planı. Nitekim Tayyip Erdoğan'ın yirmi iki Nisan'da Bağdat dönüşü Hewler'de yaptığı ziyaret ve görüşmelerde bu planın da konuşulduğu anlaşılıyor. Şimdi daha evvel birçok yayında konuşmuştuk. on Haziran'da normalde seçim olacak. Birkaç dakika içerisinde bunu toparlamaya çalışacağım. Yani bu plan nedir, niye tehlikelidir ve niye buna peşmergeyi öldürtme planı deniliyor? Birkaç dakika içerisinde toparlayacağım. Şimdi arkadaşlar on Haziran iki bin yirmi dörtte Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde parlamento seçimlerinin olması gerekiyor. Resmi karar alınmış, Neçirvan Barzani Bölge Başkanı onaylamış ve Irak Yüksek Mahkemesi, pardon evet Irak Yüksek Seçim Kurulu bunu takip ediyor. Fakat K D P bu seçimlerin ertelenmesini istiyor. Niye? Çünkü kota iptali var. Yani on, on bir kürsü K D P'ye otomatikmen gelen on bir kürsü iptal edilmiş. dört yüz bin mükerrer oy sayılmıyor falan. Yani K D P seçimlere girerse seçimleri kaybedeceğini görüyor, biliyor. Dolayısıyla da iktidarından olacağını biliyor. Yani iktidar ne demek K D P için? Para demek, oradaki istihbaratı, asayişi, sınır e, ticaretini, Türkiye ile ilişkileri, Türkiye askerlerini oralara yerleştirme, bütün bunları kaybedecek. Dolay-, uluslararası ilişkileri. Dolayısıyla K D P bundan korkuyor, bundan çekiniyor ve hiçbir şekilde, hiçbir şekilde bu iktidar fırsatını, bu iktidar imkanını kaybetmek istemiyor. Bunun için de elinden geleni yapıyor. Aynen Türkiye'de A K P'nin yaptığı gibi. Şimdi tabii bunu istiyor fakat bir yol bulamıyor. Irak Yüksek Mahkemesi ve Irak Yüksek Seçim Kurulu seçimlerin zamanında, yani on Haziran'da yapılmasını istiyor. Normalde bu seçimler Ekim veya Eylül iki bin yirmi ikide olması gerekiyordu. Bunları anlattığım için tekrara girmeyeceğim. yirmi iki Nisan günü Tayyip Erdoğan Erbil'e gittiğinde seçimler nasıl ertelenir şeklinde muhtemelen bir arayışa girmişler. Ve, e, Tayyip Erdoğan'ın, e, ziyaretinden sonra Neçirvan Barzani Bağdat'a gitti. Niye gitti Bağdat'a?
Seçimleri ertelemek için destek toplamaya gitti. Gitti orada Sudan ile görüştü, Irak Başbakanı, Irak e, Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşit'le görüştü, Şia partilerle görüştü, Sünni partilerle görüştü, Türkmenlerle görüştü, herkesle görüştü. Irak işte İstihbarat Başkanı ile görüştü, herkesle görüştü. Bazıları işte karar sizin, siz yapın dediler. Bazıları seçimler ertelensin dedi. Bazıları seçimler ertelenmesin dedi. Nitekim resmi bir açıklama olmasa da seçimlerin ertelendiğine dair Barzani ile Irak merkezi hükümeti arasında bir anlaşma yapıldığı gayri resmi yollarla duyuruldu. Ve bu haberler servis edildikten sonra e, Y N K, Goran ve diğer bölge partileri resmi bir açıklama, ortak açıklama yaparak seçimlerin ertelenmesini hiçbir şekilde kabul etmeyeceklerini duyurdular. Nitekim Y N K Politbürosu da dün bir Mayıs günü acil toplanarak sert bir açıklama yaptı. Hiçbir şekilde, hiçbir koşul altında seçimlerin ertelenmesini istemiyoruz, kabul etmiyoruz. Ertelenirse mahkemeye gideceğiz dedi. Y N K kurumsal bir karar aldı. Nitekim Kubat Talabani önceki gün İngiltere, Irak Büyükelçisiyle bir görüşme yaptı ve bu görüşme esnasında da benzer ifadeler kullandı. Seçimlerin hiçbir sebeple, hiçbir şekilde ertelenmesini istemiyoruz dedi. Ve Neçirvan Barzani Bağdat'ta İran yanlısı, İran'la ilişkileri iyi olan partilerden yeterli destek alamamış olacak ki İranlı bir heyet dün Erbil'de Mesut Barzani ile görüştü ve hatta Neçirvan Barzani'nin önümüzdeki günlerde Tahran'ı ziyaret edeceği de söyleniyor. Bu henüz kesinleşen bir ziyaret değil ama söyleniyor. Yani İran'ın devreye girmesini istiyorlar. İran bunu kabul eder mi etmez mi belli değil. Ederse de yani diyelim ki İran kendi işte kendisiyle ilişkisi iyi olan partileri yani Nuri el-Maliki ve diğer Şia partilerini ikna ederse muhtemelen karşılığında K D P'den bir şey isteyecek. K D P bunu verebilecek mi? O da belli değil. Yani karışık durum. Nuri el-Maliki aslında seçimlerin ertelenmesini istiyoruz ve istemiyoruz demedi Neçirvan Barzani ile yaptığı görüşmede. İşte onlar bilir falan dedi. Şimdi arkadaşlar plan şu. Neçirvan Barzani Bağdat'tan istediği sonucu alamadı. Y N K ve diğer partiler seçimlerin ertelenmesini istemiyorlar. Dolayısıyla K D P de seçimleri erteletmek, seçimlerin olmamasını istediği için çatışma ve kaos planı üzerine çalışıyor. Mesele bu. Yani bir yol bulamadıkları için ki bu da zaten Türkiye'nin işine yarıyor. Nitekim bugün Fırat Haber Ajansı'nda Ararat Aram'ın bir haberi çıktı. Bir yorumlu, bir bilgi dolu bir haber ve bu habere göre ki daha evvel de benzer şeyler gündeme gelmişti aslında. Mesela Doktor Hakim Abdülkerim yaklaşık bir ay önce, ne zaman takvime de bakıyorum, bir ay değil ama iki hafta önce on sekiz Nisan'da Türkiye ve K D P'nin bir plan üzerine çalıştığını, K D P Türkiye'nin P K K'ya saldırısı saldırısını savaş ortamı gerekçesiyle seçimlerin iptali için kendi çıkarlarını kullanacak demişti. Ve bugün Ararat Aram'ın haberine göre de K D P şu anda Metina hattına yoğun bir sevkiyat içerisinde. Zaten dün akşam, yani bir Mayıs akşamı Metina'da çok yoğun saldırılar oldu. H P G Basın Mer- İrtibat Merkezi henüz bir açıklama yapmadı ama yerel kaynaklar çok büyük saldırıların olduğunu söylüyorlar. on altı Mayıs günü bir operasyon başlatmış Türkiye, aşamalı aşamalı operasyon sürdürüyor. Ve bunu da çok duyurmuyorlar. O da ilginç. Daha evvel olmayan şeyleri çok büyüterek abartıyorlardı. Şimdi olan şeyi söylemiyorlar. Parçalı parçalı gidiyorlar ve e, K D P orada peşmergeleri askerlerin önüne koyarak, onları öldürterek adeta, yani çünkü peşmergeyi askerin önüne koyacak, gidecek gerilla mevzilerine, H P G mevzilerine girecek, çatışma çıkacak, kim ölecek? İşte orada peşmerge ölecek ve Neçirvan Barzani çıkıp basın karşısına çatışma halindeyiz, savaş halindeyiz, saldırıya uğradık, onun için seçimleri erteliyoruz diyecek. Böyle bir plan, böyle bir senaryo üzerine çalışıldığı belirtiliyor. Tabii K D P böyle bir şey yaparsa işte aynı Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın zaman zaman, yap, zaman zaman yaptığı gibi B K meselesi, şu bu falan diğer bütün partileri yanına e, alıyor. İşte K D P'de böyle bir şey yaparak seçimler olsun diyen partileri siyaseten bloke etmek istiyor. Onların sesini kıstırmak istiyor. Ve böyle böylece on Haziran'da seçimlerin e, ertelenmesini istiyor. Bu çok tehlikeli bir plan elbette. Yani seçim meselesini aşan bir plan. Bir kere Türkiye zaten böyle bir şey istiyor. K D P şimdiye kadar zaten bu operasyonların, bu saldırıların içinde. Ama henüz böyle zaman zaman e, kısa çatışmalar yaşanmış olsa da henüz doğrudan birbirine saldırma şeyi yok. Fakat bu yeni durum artık doğrudan karşılıklı çatışma saldırı şeysini gösteriyor. E, durumunu gösteriyor. Ve muhtemelen de bunu yirmi iki Haziran'da Hewler'de Erdoğan'la netleştirdiler. Çünkü Hakan Fidan geçenlerde şey dedi, K D P'nin bundan sonra daha fazla içerisinde, yani operasyonlarımızın içerisinde yer almasını bekliyoruz dedi. Irak'ın da daha fazla yer almasını bekliyoruz. Terörist örgüt ilan edilsin falan diyor demişti. Dolayısıyla K D P'ye bağlı bazı güçlerin yani gidecek güçlerin bile netleştiği ve Metina hattına, e, Metina bölgesinde e, H P G noktalarına yönelik bir hareketlilik içerisine girişileceğine dair haberde net bilgiler var. Şimdi bu deniliyor ki bu şekilde bir provokasyonun altyapısının hazırlandığı aktarılıyor. Temel amaç ise K D P'nin yaşandığı soruları savaş ile kapatma çabası arayışından ileri geliyor. Yani Ararat Arat Ararat Aram sağlam bilgilere, yerel kaynaklara dayandırarak böyle bir haber yapmış ve bu çok önemli. Tabii başka kaynaklardan da bunu teyit etmek mümkün. Biz de araştırıyoruz, bakıyoruz, soruyoruz. Bölgede böyle bir hareketlilik de var ve K D P'nin e, savaş, kaos çıkarma ve bu savaşa, bu kaosa dayalı olarak seçimleri erteleme dışında başka bir arayışı yok. Yani kimse şey olmasın, böyle K D P normal bir siyasi partiymiş de seçim olacak. K D P katılmış veya katılmamış, sonra seçim sonuçlarına göre işte iktidar olmamış, buna tahammül etmiş bilmem ne falan. K D P öyle bir yapı değil yani. Norveç'te değil yani K D P veya işte Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde. K D P bir ticari parti, organizasyon, bir kartel gibi ve Türkiye'nin direktifleri, Türkiye'nin Kürt karşıtı politikalarının bir aparatı konumunda. Yani kimse kusura bakmasın. Bunu söylemek de Kürtler arası ilişkiler bozmak falan fistan değil. Tam tersine bunu görmemek, buna göz yummak, K D P'nin bu Türkiye yanlısı, Türkiye'nin Türkiye'ye angaja, Türkiye'nin, Türk ordusunun, Türk istihbaratının bir parçası olma durumunu görmemek Kürtlerin hepsine, tümüne, bütün parçalarına zarar vermektir. Onun için biz bu gerçekleri söylüyoruz. Bunu söylerken de bunu istediğimizden veya bu durum hoşumuzdan gittiğinde değil, bu, bu yani yaratılmak istenen olumsuz durumu önlemek için bunları, bu gerçekleri aktarmak, konuşmak istiyoruz. Umarız ki K D P bu yanlıştan vazgeçer ve Kürtler arası işte kurumlar, e, ne bileyim siyasi çevreler, sanatçılar, aydınlar, herkes devreye girip K D P'nin bu olumsuz tutumdan vazgeçmesini ister. Ama e, dediğim gibi daha evvel başka yayınlarda da söylediğimiz gibi K D P'nin seçimlerden dolayı durumu çok kritik. İlk defa böyle bir e, zorlanma içerisine giriyor ve bunu nasıl aşacağı henüz belli değil. Dolayısıyla sıkıştıkça da tehlikeli planlar içerisine girmekten geri durmayacaktır. Bağdat'la sorunlarını da çözemediği için Türkiye'ye daha fazla, Türkiye'nin Türkiye ile daha fazla birleşme, Türkiye'yi daha fazla kucaklama, Türkiye'nin hizmetine daha fazla girmekten geri adım atmayacaktır diye düşünüyorum. Maalesef durum budur. İyi akşamlar.